Eline sağlık Serpil Hanım.
Afiyet olsun.
<laughs> Harika olmuş. Süper. Ve arkadaşlar kahvaltımıza başlıyoruz. Tabi dediğim gibi kadın eli değdi mi bir başka. Manzaralardan anlarsınız yani, bir görsellik vardır biliyorsunuz. Afiyet olsun. Bu zeytinciklerimiz dediğim gibi hani babamın yaptığı zeytinler. Babam yaptı, bize verdi. Yaklaşık 5 ay her gün 5 litrelik şişede salladık. Ama enfes oldu. Fakat daha güzel olmasını istiyorsanız bir 6, 7, 8 ay beklerse çok çok daha güzel olur, aklınızda olsun ama boşu boşuna dışarıdan zeytin almayın.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Yumuşak olmuş. Yufka nasıl?
Her zaman köftecimiz güzel.
Tabii tost makinesi harika yapıyor. Yani bu tostu da bunu daha çok sağlıklı yapıyor. Ama kaşarlı gözleme gibisi yok.
Tavayı çevirmemiz lazım.
Hı?
Tavayı.
Güzel kahvaltımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Şimdi keyif çayı içeceğiz ama öncelikle şunu belirtmek isterim. İlk yayına başladığımdan beri beni takip eden iki tane takipçim var. Biri Eser, Eser'in rotası. Diğeri de One Life 360 diye geçiyor. Şimdi detaylı vereceğim. Şimdi bu arkadaşlarımı niye söylüyorum size? İkisi de benden genç. Onu söyleyeyim. Sanırım 30'lu yaşlardalar. Karavan aldılar arkadaşlar. Eser önce kendi başına gezerek hani tanıtım yapıyordu. Eser'in rotası. Fakat şimdi çok güzel kırmızı J9 karavan aldı. Şimdi ivedilikle takip etmenizi istiyorum. Niye istiyorum? Çünkü karavanı yeni yapmaya başladılar. Ve onlardan, yani boyasından tutun da kaportası iç dizayna kadar onlardan örnek alacağınız çok şey var. Çünkü onlar, ben hazır aldım. Ama onlar direkt yapmaya başladı. Hatta sanırım Eser kendisi uğraşıyor biraz. YouTube'da Eser'in Rotası, Instagram'da Eser'in Rotası derseniz bulursunuz. Trabzonlu güzel bir arkadaşımız sağ olsun. İkinci takipçim ise, hatta bunlar sürekli yorum yapar. One Life 360 Buğra Tahir. O Buğra'yla da bayağıdır yazışıyoruz. Çok güzel Iveco minibüs almış ama sanırım bu hatlı çalışan geniş minibüsler var ya, hatlarda böyle geniş camlı olan, onlardan almış. O sıfırdan yapıyor. Abi diyor artık yoruluyorum diyor vesaire. Ama güzel güzel bir şey çıkacak. Arabanın şu an kaporta boyasını bitirmek üzere. Hatta aracın dışını kaplama yapıyor. Ama nasıl bir kaplama? Farklı bir kaplama. Böyle folyo değil, daha boyamsı yapıyor. Yani size şunu tavsiye ederim. Buğra'yı, yani One Life 360 aşağıda yazacağım zaten. Ve Eser'in rotası. Bu arkadaşlarımı takip alırsanız yani bizden biri, öyle diyeyim. Nasıl siz beni izleyip işte yorum yapıyorsunuz, ne bileyim işte nerelere gidilir diye bakıyorsunuz. Bu iki arkadaşım da karavanını aldı, karavanla kavuştu. YouTube videoları çekmeye başladılar. Tabii yeni yeni şu an aracın mesela Eser çıktı. Evet ama Eser de içine bir şeyler yapıyor hala. İşte perde yapıyor, izolasyon şudur budur. Buğra da yani One Life 360 da Şu an aracı yaklaşık 1-1,5 ay sanayideydi. Onun çekimleri var. Sonra artık iç dizayna yavaş yavaş geçecekler. Bunları takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi bizlerden biri. Genç arkadaşlarımız hani emekliyi falan beklemiyor. Evet, karavanları böyle çok aşağı aşağı lüks değil ama yaşlarına göre, yani o yaşta çocuklar gidip şey de alabilirdi. Hani böyle güzel spor arabalar alabilirlerdi. Hani onunla yapacağı masrafı, ama yok. Ne yapıyorlar? Tamamen doğa sever oldukları için de bu yola girdiler. Ben de çok memnunum. İnşallah onlarla da bir araya gelip çekim yapacağız. Eser genelde Trabzon'dan devam ediyor. Buğra yani One Life 360'da daha çok Ege Akdeniz tarafı. İnşallah hani onlar buluşur, biz buluşuruz. Size yeni bir kanal önerim. Eser'in Rotası ve One Life 360 Buğra. Bunları YouTube'dan ve Instagram'dan takip ederseniz mutlu olurlar ya. Onlar da çünkü emek harcıyor. Özellikle şunu söylüyorum. Bakın, yeni karavan yaptıracaklar özellikle takip etsin. Çünkü komple iç dış, yani sıfırdan yapıyorlar. Dolayısıyla size birçok konuda yardımcı olabilirler. İletişime de geçebilirsiniz yorumlarda, Instagram'da. Mesela ben hani yeni alacağım karavanı Buğra'nın yani One Life 360'ın yaptığı kaplama tarzı bir şey istiyorum. O da daha bir yardımcı oluruz dedi. Sorun değil. Bunu söylemek istedim. Onun dışında şimdi dediğim gibi çayımızı içeceğiz. Tavla oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel tavlamız var. Günü bu şekilde geçiriyoruz. Tabii ki arkam açık. Yani bu sadece hani filmlerde ya da şov amaçlı karavan videolarında gördüğünüz şey değil. Gerçek anlamda müsait olduğunda arkaya açıyorsunuz. Burası harika bir yer. Buraya mutlaka gelin. Tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta arkama bir tane karavancı geldi. Görünüyor mu? Şurada, şurada ya da şurada olması lazım. Serpil Hanım, tavla çok iyi <laughs> bilmiyorum. Sayarak oynuyorum biliyorsun. Sen o konuda daha ustasın. Bu arada Serpil çok iyi tavla oynar. Onu söyleyeyim size. Tavlamız da çok şirin ya. <laughs> Elim sığar mı buna? Kız kız bu ne?
Tam bana göre.
Ay, tam sana göre aynen.
Büyün evde.
Çayımız oldu mu?
Oldu.
Elim kadar.
Bir etrafı göstermek istedim. Biraz yürüyelim sizle beraber. Oldukça güzel, hoş bir yer. Bakın su fena akmış buradan, görüyor musunuz şey olarak? Bunun şeyi açık. Farları açık. Uyaralım. Evet. Yaklaşalım. Rahatsız etmeden kimseyi. Farlar açık çünkü kalacak burada arkadaşlar, ben biliyorum. Burada kaldı mı da sıkıntı olabilir. Böyle şeyleri uyarmakta fayda var. Pardon. Buyurun. Akünüz bitmesin. Bir çalıştır istersen, bir bak. Ama burası hala açık. Şurası. Ha, şimdi kapandı. Evet arkadaşlar, çok önemli. Böyle gördüğünüzü uyarın ki şey uzaktan gelmiş zaten, yoldan gelmiş. Hani farkında olmadan biliyorsunuz eski araçlar daha çok şeydir. Benimki de öyle. Hani uyarı vermez. Tüt tüt diye. Dolayısıyla böyle gördüğünüzde haber verin. Mesela kapattı ama kapatmasına rağmen sağ şey yanıyordu. Ben de ona dikkat ederim çünkü akü bitti mi çok çok sıkıntı yani, hele burada. O yüzden arabayı stop ettikten sonra bir arabanın sağına soluna bakın. Takılabilir. Evet, buradan fena su akmış. Çok uçak geçiyor ya. Yani buranın sessizliğini bozan tek şey uçak sesi. Serpil Hanım, ne yapıyorsunuz? <laughs> Keyfiniz yerinde.
Sosyal medya.
Arkadaşlar bu arada beni Mars etti. Haberiniz olsun.
Sonuç söyle.
4-0. <laughs> Ya çok kötü oynuyorum ya. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Ya oynama değil, merakım yok. Arkadaşlar ben okey, tavla, 51, kağıt yok yani. Hiçbir şekilde kahve kültürüm yok. O yüzden çok şey değilim bu konuda. İyi değilim. Bakın abimiz gelmiş, şeyi topluyor. Şişeleri topluyor. Bunları herhalde satıyor ama yine güzel hizmet yapıyor. Yani bu kadar şişeyi, yani belki iki tane poşet şişe toplamış.
Yani bunların doğada kalması tabii daha sakıncalı. Bakın karşıda piknik yapanlar var. Ha, biraz önce uyardığım yerde çadır kuranlar var. Keyifli bir yer. Bura biraz uzak ama çok bilinen bir yerde değil. İnşallah <laughs> benim videomdan sonra burası dolup taşmaz. Ama buranın şu eksiği var arkadaşlar. Çöp konteyneri yok. Tabii ki çöp konteynerinin olmaması demek hani çöpleri yere atacaksınız anlamına gelmiyor. Ama en azından insanlar gördüğü zaman akıllarına gelir. Ne diyeyim yani, hani başka diyecek bir şeyim yok o konuda. Mesela şurada poşet var değil mi? Poşete doldur, gidince arabasına koymuyor mübarek. Arabası kirlenecek diye korkuyor herhalde. Herhalde yani adım başı çöp tenekesi koymak gerekiyor. Yine atmazlar ya. Ha, yine atmazlar. Ben gördüm yani dibinde çöp tenekesi olup da böyle bırakanlar oldu. Ateş yakılmış vesaire. Garip bir zihniyet. Ya bu arada biz milleti uyardık da bizimki <laughs> açık olmasın. Yok. Bu arada ben bunları biliyorsunuz değiştim. Sıfır. Şunlar. Bütün farlar marlar hep sıfır. Bakın bembeyaz. Ha, onu söyleyeceğim. Gerçi çekimlerde gösterdim de arkadaşlar, böyle kameram var. Güvenlik kamera sistemi. Bir de bundan yaptırdım. Ya ben bunu yapıştırmayı beceremiyorum. Pot veriyor. Gerçekten beceremiyorum. Olsun. Hem sağa hem sola. Arkadaşlar bunu yaptığım yer şu. Çok iyi bir esnaf ya. Çok çok sevdim onları. Onun adresini ben alta yazayım da. Oradan sipariş edebilirsiniz. Bir şey değil ya. Tanesi 10 lira mı ne? Deniz ölçüde yapıyorlar.